Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Kabak çekirdeği yağının erkeklere faydaları nelerdir? Kabak çekirdeği yağı erkekler için besleyici bir takviye olup genel sağlığı destekler. Çinko, omega-3 yağ asitleri ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu bileşenler bağışıklık sistemini güçlendirir ve enerji seviyelerini artırır. Kabak çekirdeği yağı prostat sağlığını korumada önemli bir rol oynar. Çinko ve fitosteroller benign prostat hiperplazisi semptomlarını hafifletebilir. Düzenli tüketim idrar yolu fonksiyonlarını destekler. Erkeklerde üreme sağlığı için kabak çekirdeği yağı faydalıdır. Çinko, testosteron üretimini destekler ve sperm kalitesini artırır. Antioksidanlar, oksidatif stresin üreme hücrelerine zarar vermesini önler. Kabak çekirdeği yağı, kalp sağlığını destekleyerek kardiyovasküler riskleri azaltır. Omega-3 yağ asitleri kötü kolesterolü düşürür ve kan basıncını düzenler. Bu, kalp damar hastalıklarına karşı koruyucu bir etki sağlar. Kabak çekirdeği yağı saç ve cilt sağlığını iyileştirir. E vitamini ve çinko saç dökülmesini azaltabilir ve cilt yenilenmesini destekler. Bu, erkeklerde özgüveni artıran estetik bir fayda sağlar. Kabak çekirdeği yağı antiinflamatuar özellikleriyle eklem ve kas sağlığını destekler. Magnezyum içeriği kas kramplarını azaltır ve egzersiz sonrası toparlanmayı hızlandırır. Spor yapan erkekler için ideal bir takviyedir. Teşekkürler.